Sivilceli, akneli ve lekeli bir cilde mi sahipsiniz? Bütün bunlardan kurtulmak istiyorsanız eğer, bak bu cihaz çok güzelmiş diyerek jet peel yöntemiyle bütün bunlara çare bulabilirsiniz. Ağrısız ve acısız bir şekilde bütün cilt problemlerinizden kurtulup ışıl ışıl bir cilde mi sahip olmak istiyorsunuz? O zaman çözümü çok basit. Rabia Özaslan Kliniğine gelip uzmanlar eşliğinde cildinizin bütün böyle sorunlarına çare bulabilirsiniz. Merhaba, burada hangi işlemleri yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldiniz. E, işlemlerimizin öncesinde danışanlarımız kliniğimize geldiğinde doğru protokolleri belirleyebilmek adına ücretsiz cihaz destekli cilt analizi yapıyoruz. Analiz sonucumuza göre ağrısız, acısız bir şekilde jet peel uygulamamızda kırışıklık, nem, leke, gözenek, akne ve birçok cilt problemlerinizi sonuca ulaştırmak mümkün. Jet peel işlemimizin yanı sıra iğnesiz mezoterapi ile cildinizin nem oranını dengeleyerek cildinizi daha parlak bir görünüme kavuşturuyoruz. Uzman eğitmenlerle hizmet verdiğimiz için ve doğru tekniklerle cildinize uygulama yaptığımız için cildinize hem hak ettiği değeri vermiş olacaksınız hem de istediğiniz cilde kavuşarak kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Nerede ve kime yaptırdığınız çok önemli. Cildinize değer veriyorsanız kliniğimize bekliyoruz.